Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün size Denizli'de bulunan Matema Birebir Eğitim'den sesleniyoruz. Yanımızda kurucumuz Sayın Süleyman Çötel Beyefendi var. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Ee, biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu kurumda hizmet vermektesiniz?
Kurumumuz sektörel anlamda düşündüğümüzde Türkiye'de bir ilk olması nedeniyle yeni açıldı. Yani bir yılımızı tamamlamak üzereyiz. Daha önceki yıllarda ise yine özel öğretim kurumlarında yöneticilik ve öğretmenlik yapmıştım. Kendim de bu arada matematik öğretmeniyim. Süreç anlamında özel öğretim kurumlarının tabii öğrencinin sosyal hayata ayırdığı vakti çok fazla çalması nedeniyle biz burada sistemli ve daha az bir çalışmayla öğrencinin gerektiği şekilde sosyal hayata ve ailesine, kendisine vakit ayırabilmesi için bu kurumu geçen yıl itibariyle açmış bulunmaktayız.
Evet hocam, biliyoruz ki eğitim çok önemli. Çocuklarımızın güzel bir eğitim almasını bütün hepimiz, bütün veliler ister.
Evet.
Bu yüzden tabii ki öğretmenlerimiz gerek devlet okulları olsun, gerek özel okulları olsun elinden geldiğince eğitim vermek için çaba gösteriyorlar. Ama sınıf mevcutları kalabalık olduğu için bazı okullarda, özellikle devlet okullarımızda imkanlar doğrultusunda eğitim vermek zorunda kalıyorlar. Bu yüzden de birebir eğitim desteği mutlaka almamız gerekiyor, değil mi hocam?
Tabii ki. Tabii ki kesinlikle. Yani okuldaki ve milli eğitimdeki öğretmenlerimiz gerek özel okul olsun gerek devlet okulları gerçekten çok e, itinalı ve dikkatli bir şekilde çalışıyorlar. Öğrenciler üzerinde yapması gerekenleri mümkün olabildiğince yapmaya çalışıyorlar. Fakat söylemiş olduğunuz gibi mevcut olsun okul düzenleri veya sistem anlamında yaşanan sıkıntılar dolayısıyla her öğrenciye birebir mümkün değil ilgilenemiyorlar. Bu süreçte de e, mümkün olabildiğince biz o süreci tamamlamaya, desteklemeye çalışıyoruz.
Evet.
Gerek sınav dönemlerinde olsun, gerek merkezi sınavlara yönelik çalışmalar olsun. Her düzeyde mümkün olabildiğince öğrencilerin sistemli bir şekilde çalışmasını sağlamaya çalışıyoruz. Oradaki eksiklerini bir nevi ta- burada tamamlamaya çalışıyoruz.
Tabii ki biliyoruz ki desteklenmek eğitim açısından çok önemli. Çünkü özel sınavlarımız var. Tabii S B S sınavları olsun, her e, tabii ki ilköğretim olsun, orta lise fark etmiyor. Her aşamada mutlaka bazı sınavlara girmemiz gerekiyor. Tabii okuldaki sınavlarımız da aynı şekilde.
Evet.
E, dediğimiz gibi yeterli gelmediği için birebir eğitim desteği mutlaka almalıyız ki ileride daha sağlıklı e, eğitim koşullarında e, tahsilimizi tamamlamak açısından, değil mi hocam?
Kesinlikle. Yani e, burada tabii öğrencinin sadece ders sürecini dikkate alan bir sistem olarak düşünmemek gerekiyor. Çünkü öğrencilerimiz ders için ayırdıkları vakti gerçekten çok dikkatli ve itinalı bir şekilde, sistemli bir şekilde kullanabilirlerse bunların haricinde gerek Oyun için, gerekse sosyal aktiviteler için veya ekstradan farklı e, tiyatro benzeri sanatsal etkinlikler için vakit ayırabilecekler.
Sosyal faaliyetler için değil mi efendim?
Bizim temel amacımız da bu zaten. Yani burada branşında uzman ve profesyonel eğitimcilerimiz sayesinde daha kısa sürede öğrencinin eksiğini giderip onlara e, ekstradan zamanlar yaratabilmek.
Ne kadar güzel hocam. Yani diyorsunuz ki sırf amacımız burada tabii ki e, ders olarak hani onları bireysel, birebir e, dersle destekleyip daha fazla kendilerine özel zaman ayırmalarını sağlamak.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi? Çok güzel efendim. Peki biraz öğrenci kapasitenizden bahsetmek istiyorum. Kurumunuzda kaç kişilik öğrenci kapasitesi vardır?
Kurumumuzun öğrenci kapasitesi yaklaşık olarak bu yıl itibariyle seksendir. Biz şu anda yüzde doksan yüzde doksan beş aralığında öğrenci kapasitemizi doldurduk. Ve önümüzdeki yıllarda kısmet olursa bu doluluk oranıyla Denizli bizi yeterince desteklediği için kısmet olursa Denizli'de veya bölgede farklı illerde şubeler açmayı da düşünüyoruz bu anlamda.
Evet. Tabii değil mi? İleriki dönemde neden olmasın diyorsunuz. Denizli ya da başka illerde farklı farklı şubeler açaraktan eğitim sistemimizi desteklemek açısından, birebir ders alma açısından öğrencilerimize daha fazla faydalı olalım değil mi efendim?
Tabii ki. Tabii ki. Evet, kesinlikle ve süreç anlamında artık sadece birebir eğitim değil, eğitim anlamında düşündüğünüzde öğrencinin biraz önce bahsetmiş olduğumuz gibi sosyal yaşantısını ve eğitimi tamamen ele alan, tamamen kontrol eden, şu anda çok fazla revaçta olan koçluk dediğimiz sistemi daha farklı düzeylerde ve Türkiye'de henüz yapılmamış bir şekilde yapmayı planlıyoruz.
Evet.
Bunun için bir iki yıllık bir altyapıya ihtiyacımız var. Onlar üzerinde de çalışıp birkaç yıl içinde inşallah farklı kurumlarda daha geniş kapsamlı çalışmalar yapmayı hedefliyoruz.
Evet efendim. Peki kaç kişilik öğretmen kadromuz mevcuttur kurumumuzda?
Kurumumuzda yaklaşık olarak yirmi arkadaşımız bulunmaktadır. Bu arkadaşlarımız gelip burada birebir şekilde öğretmen arkadaşlarımız tek tek öğrencilerimizle ilgilenip gerekli eksikleri neyse bunları tamamlayıp ve hedefe yönelik çalışmalar yaptıkları için ve branşında uzman oldukları için öğrencilere gerek sınav dönemlerinde olsun gerekse dönemsel olarak tüm yıl boyunca destekleyip öğrencilerimizin eksiklerini bir an önce tamamlamak için uğraşmaktadırlar.
Çok güzel. Peki, öğren peki hocam, öğrencilerimizin hem bilgilenmesi hem de velilerimizin bilgilenmesi açısından soruyorum. Çünkü okulda oldukları için hani biliyorsunuz zamanları var, sabahtan öğlene veya öğlenden akşama ya da tam gün olaraktan. Öğrencilerimiz sizden birebir eğitim almak isterlerse kurumun süreleri nedir acaba? Hafta arası, hafta sonu olarak eğitim sürelerinden bahseder misiniz?
Eğitim sürelerimiz hafta içi sabahleyin dokuzdan akşamleyin saat yirmi iki otuza kadar hafta içi her gün burada eğitim verilmektedir.
Evet.
Cumartesi günü ise sabah dokuz, akşam yirmi sıfır sıfır saatleri arasında. Pazar günü de kurumumuz tatildir.
Tabii ki de olarak diyorsunuz.
Tabii e, burada sadece Ders anlamında yardımcı olmakla kalmayıp aynı zamanda merkezi Türkiye geneli sınavlar yapılmakta ve öğrencilerimiz bazen evlerinde ister istemez dikkat dağınıklığı yaşadığı için kurumumuzda da gelip sakin ve sessiz bir ortamda nezih bir şekilde ders çalışabilmektedirler.
Ne kadar güzel.
Bunlar için de ortam sağlıyoruz.
Çok güzel efendim. Tabii ki bu çok önemli biliyoruz ki. Çünkü sabahçı olanlar e, akşam gelebilirler. Akşam yani öğleden sonra dersi olanlar da sabahleyin burada derslerini yapıp e, öğleden sonra da okuldan gidebilirler değil mi efendim?
Tabii ki, tabii ki.
Huzurlu bir şekilde buradan çıkıp diyorsunuz okula gittiğim zaman daha düzenli bir şekilde e, aynı sistemi oturtaraktan okuldaki e, sürelerimizi de değerlendirmiş oluruz.
Aynen.
Eğitim süremizi değil mi efendim?
Evet, yani öğrencilerimiz için bu süreçte baktığınızda gerçekten nezih, rahat bir şekilde çalışabilecekleri bir ortam olduğu gibi aileler için de birçok süreci biz burada takip etmiş oluyoruz. Öğrencinin okul haricinde kalan sürecinde alması gereken dersler, ders çalışması gereken süre, bunların planlamalarını yapıp takiplerini ediyor, takiplerini yapıyoruz ve bunlarla ilgili ara ara sınavlar ve quizler yaparak okul yazılıları olsun, merkezi sınavlar olsun hazırlıklarını sağlıyoruz.
Evet efendim. Peki kaç yaş grubundan başlayaraktan eğitim sistemimiz birebir vardır? Bunu da çünkü belki çalışan annelerimiz, babalarımız öğrenmek isterler.
Hı hı.
Çünkü aynı zamanda birebir eğitimi de etüt sistemi olduğu için hani en azından gönül rahatlığıyla size bırakabilmeleri açısından söylüyorum.
beşinci sınıftan itibaren tüm öğrencilerimize biz burada hizmet vermekteyiz.
Evet.
beşinci sınıftan itibaren e, tüm öğrencilerimiz gerek dediğimiz gibi sınavlar öncesi gerekse tüm dönem boyunca burada çalışma yapabilirler, ders alabilirler veya sadece sınavlarına da girebilirler. Bundan önceki süreçle ilgili herhangi bir velimiz bize başvurduğu takdirde de çözüm ortağı olduğumuz kurumlar ile onlara yine yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yani bu konuda da yardımcı olabiliyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle.
Ya da çoğunluk sağlandığı zaman neden bir e, sınıf açılmasın değil mi efendim?
Tabii ki yani o öyle bir sürece de girebiliriz.
Yani talebi doğrultusunda tabii ki bunlar geçerlidir.
Tabii talep doğrultusunda.
Evet, yani diyelim ki e, çalışan annelerimiz, babalarımız oldu da işleri çıktı e, ama çocuklarıyla da ilgilenmek istiyorlar. Acaba derslerini yapabildiler mi? Sınavlarına hazırlanabildiler mi dediğimiz zaman ne yapıyoruz efendim? Sizin gibi e, konusunda uzman hocalarımızdan destek alarak eğitim kurumumuza başvuraraktan bu desteği alabiliyorlar değil mi?
Tabii ki yani şu anki süreçte e, biz her ne kadar mesela öğretmen olsak da e, bizim de örneğin bir e, sağlıkla ilgili son, e, sorunda, sıkıntıda gidip bir özel kuruma başvurduğumuz gibi e, velilerimiz de bize burada eğitimle ilgili tüm konularda destek için başvurabilirler.
Tabii ki. Bu desteği alabilirler, evet.
Bu noktalarda bizim burada yardımcı olamayacağımız herhangi bir şey varsa da çözüm ortağı olduğumuz kurumlar ile mutlaka velilerimizi boş döndürmeyip bir şekilde sorunlarını halletmeye çalışıyoruz. Yani süreç olarak biz burada eğitime gerçekten gönül verdiğimiz için gelen arkadaşların kesinlikle sorunlarını çözmeden göndermemeye çalışıyoruz.
Evet hocam.
Bizimle veya farklı kurumlar bir şekilde.
Evet hocam, Denizli'de Matema, bire, Matema birebir eğitim olarak çok sevilen ve tercih edilen bir eğitim kurumuymuşsunuz efendim.
Evet.
Ee, peki öncelikli olarak neden e, velilerimiz sizi tercih ediyorlar?
Öncelikle e, mesleğimizi yaptığımız işi gerçekten çok sevdiğimiz için olsa gerek. Yani e, Bu süreç tabii baktığınızda bizim çocukluğumuza ve gençliğimize kadar dayanıyor. Ee, üniversiteye hazırlık aşamalarından e, tuttuğumuzda üniversiteye tercihlerde bile bütün branşlarda tek tercihim öğretmenlikti.
Evet.
Dolayısıyla e, temel hedefimiz de matematik öğretmenliğiydi.
Çocukları sevmenizin de buna çok büyük etkisi olmuştur hocam.
Kısmet oldu. Kesinlikle, yani öğretmenlik benim hayalimdi. Matematik öğretmenliği ikinci hayalimdi. İkisi birlikte gerçekleşti. Bir eğitim fakültesinden mezun olduk. Yani eğitim fakültesinden mezun olmak da tabii bu anlamda e, eğitim anlamında olsun, psikolojik anlamda çocukları anlayabilme için oldukça bize çok destek sağladı.
Açısından evet.
Dolayısıyla sürecin başlangıcından itibaren baktığımızda bu mesleğe gönül verdik ve burada çalıştığımız arkadaşlarımızın birçoğu bu şekilde bu mesleğe gönül veren, gerçekten eğitimi isteyen ve öğrencilerin
Evet. Profesyonel bir ekiple, öğretmenlerle çalışıyorsunuz hocam. Çok güzel.
kesinlikle kesinlikle eksikleri giderdikçe de veya en ufak bir şeyde bir öğrencimiz sınavdan yüksek bir puan aldığında biz en az onun kadar mutlu oluyoruz. Sanırım velilerimizin bizi tercih etmesinin en büyük etkenlerinden bir tanesi de bu olsa gerek.
Evet, aynı heyecanı beraber yaşıyoruz diyorsunuz değil mi efendim?
Evet, biz her yıl sınava giriyoruz, her yazılı dönemi yazılı oluyoruz.
Çünkü
Öğrencilerle birlikte her süreci birlikte yaşıyoruz.
tabii ki hocam onların başarısı sizin başarınız demek. Bu yüzden size öğrencilerimizi gönül rahatlığıyla emanet edebiliriz.
Kesinlikle.
Bunun için size çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet efendim, son olarak sizi tercih eden velilerimize ve izleyicilerimize nasıl bir mesaj vermek istersiniz bir eğitimci olarak?
Öncelikle e, kurumsal olarak Denizli'ye çok teşekkür etmek istiyorum. İlk yılımızda gerçekten bizi çok üst noktalara taşıdılar ve bizi tercih eden velilerimize bu noktada sonsuz şükranlarımı sunuyorum. İkinci aşamada ise öğrencilerimiz için bizim yapabileceğimiz her türlü konuda Denizli halkına hizmet etmekten mutluluk duyarız. Bu noktada bizi her zaman her konuda arayabilirler veya buraya gelip bu noktayla ilgili çözüm üretmemizi isteyebilirler. Gerek öğrenci takibi, gerek birebir ders, gerekse sınavlara hazırlık veya eğitimle ilgili olan, kafalarına takılan her ne varsa biz çözüm için buradayız. Her zaman da bekliyoruz.
Evet hocam, vermiş olduğunuz bilgiler için ve öğrencilerimize vermiş olduğunuz değer için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Denizli'de bulunan Matema Birebir Eğitim'den seslendik. Söz Merkez Stüdyolarında.